Kırmadınız Selin Hanım'ı. Teşekkür ediyoruz.
Ya bilmiyordum zaten cevabı.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. <laughs>
yirmi yediymiş. O, o hareket ne?
Kroşe.
Kroşe.
Evet.
Teşekkür öyle mi abla? Teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkür kroşe.
<laughs> Vurarak mı teşekkür ediyorum?
Meslek hastalığı diyelim. Sevinince otomatik çıkıyor, kontrol edemiyor.
Sevinç o mu yani?
O zaman abi sana gerçekten yazık yani. <laughs>
Şunları bir gösterelim, bu vuruşları. Şö- şöyle gelebilir miyiz?
Tabii. Tabii.
Şurada.
Ben mi geleceğim?
Yok, ben kendimi feda ettim.
Ben solak olduğum için ters duruyorum.
Ben nasıl durayım? Ben böyle mi durayım?
Siz sağ ayak, e, sol ayak önde olacaksınız, sağ ayak arkada.
Tamam. Böyle duruyorum.
Ee, sağ elinizi çeneye yapıştırın. Sol biraz burun hizasında.
Çeneye yapışık.
Hafif dizler bükülü, rahat bir pozisyon.
Biraz burun hizası.
Her yöne gidebilecek şekilde.
Bu rahat pozisyon mu?
Evet, dizlerin üzerinde olmak, ağırlık merkezi ortada olduğu için açacaksınız bacakları.
Şöyle biraz. Evet. Neyi açayım efendim?
Bacaklarınız açık olacak biraz. Çünkü ağırlık merkezimiz burası, dengeli olmamız lazım.
Gerçi açınca daha rahat oluyor, evet.
Aynen, buradan her yöne gidebilecek gibi olmanız lazım.
Ben böyle her yerine gideceğim.
Aynen.
Güzel.
<laughs> Şimdi size sol direği gösteriyorum. Adım alarak almanız lazım.
Bir dakika şimdi, ha yani gösterirken öyle uza şey yap, evet.
Pardon, <laughs> uzak durayım.
Yok yok, abartmayın.
Adım alarak ön kolumuza sol direk diyoruz biz buna.
Sol direk.
Aynen.
Peki şöyle biraz ö
O biraz yerden güç alarak, ivme alarak yeri iterek buradan çıkması lazım.
hmm. Tamam. Göster. Ben vurmayayım efendim.
Elime vurabilirsiniz.
Ben vurmam. Siz gösterin. Ben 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 seyredeyim ben.
Topukluların izin verdiği kadarıyla mesela bu sol sağ direktir.
Hı hı.
Siz de yapın.
Sol sağ direk yaparım.
Evet.
Ben onu ev sonra yapacağım ben.
Bir, iki, buradan.
<laughs> Evet, sonra.
Sonra sağ kroşe, sol kroşe var. Sağ aparkat, sol aparkat var. Tabii bunlar kombinlere girince böyle sade durmuyor.
Kombine girince zaten içinden çıkılmaz bir hal alıyor.
Evet.
Yani böyle vuruluyor.
Başlıyorsunuz geriye, ileriye. Aynen. Buradan. Hop, hop, hop. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. O hareketi de anlamsız havada bırakmamış olduk efendim.